Öztaşıtlar Nevşehir Beko Şubesi'nin katkılarıyla Maneviyat programı başlıyor.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Çok saygıdeğer ve pek muhterem dinleyenlerim, beni seyreden çok saygıdeğer hanımefendi, beyefendi kardeşlerim. Allah'ın selamı, selameti, rahmeti, bereketi, ihsanı, ikramı üzerinize olsun. Allah Celle Celaluhu bizleri daima kendisine kulluk yolundan, güzellikler yolundan, iyilikler yolundan ayırmasın. <coughs> Çok saygıdeğer ve pek muhterem kardeşler, bugün sizlere ayeti kerimeler ve hadis-i şerifler ışığında akrabalık hakları, akrabalık bağları konusunda sohbet etmek istiyorum. Allahü Teala kutsi bir hadis, bu sözleri Allah'tan, lafzı Peygamber Efendimiz'den kutsi hadis, mana Allah'tan, lafız Peygamber Efendimiz'den demek kutsi hadis. Kur'an-ı Kerim dendiği zaman sadece Allah'ın kelamıdır. Sözde, lafız da O'nundur. Ama bu okuyacağım kutsi bir hadis. Allahu Teala buyurdu ki: İnneni ener Rahmanu. Ben Rahman olan Allah'ım. Halaktur Rahim. Ben rahmi, akrabalık bağlarını ve şekaktu leha min ismi. İsmimden şakaladım. Yani ismimden böldüm, akrabalık bağlarını yarattım. Bak bu çok önemli arkadaşlarım, kardeşler. İsmimden diyor, kendi ismimden, Rahim ismimden böldüm, şakaladım ve akrabalık bağlarını meydana getirdim.
Femen vesaleha vesaltuhu. Kim ki akrabalık bağlarını geliştirir, akrabalık bağlarını efendim daha iyi yola gitmesi için geliştirirse, akrabalarıyla gidip gelmeyi çoğaltırsa, onların dertleriyle, sıkıntılarıyla ilgilenirse, onları ziyareti ihmal etmezse, ben de o kuluma rahmet ederim. Ben de o kulumu severim. Allah Allah. Vesaltuhu. Yani akrabalık bağlarını geliştiren kimseyi ben razı olurum, severim. Ben de ona yakınlaşırım diyor Allahu Teala. Ve men gata'aha gata'tuhu. Kim ki akrabalık bağlarını, alakayı keserse, yani gidip gelmezse, arayıp sormazsa, efendim dertleriyle dertlenmezse, ilgilenmezse, ben de o kulumla ilgiyi keserim. Yani o kulumdan uzaklaşırım. Allah Allah. Kardeşler, bu çok önemli. Hakikaten bugün toplumumuzda mal yüzünden, basit menfaatler yüzünden akrabalık bağları zedeleniyor. Kardeş kardeşe düşman oluyor. Hatta kanlı bıçaklı düşman oluyor. Allah muhafaza. Mesela kardeş çocukları birbirini tanımıyor ya. 15 sene, 20 sene, 30 sene geçmiş. Bir yerde karşılaşıyorlar. İşte adın soyadın ne filan. Allah Allah. Bir bakıyor ki amcasının kızı, amcasının oğlu, dayısının kızı, dayısının oğlu. Yani yakın akraba. Ne olmuşlar? Küsmüşler. Kırgınlık olmuş. Mal yüzünden insanlar birbirine selamı sabahı kesmiş ve ondan sonra ne olmuş biliyor musunuz kardeşler? Tamamen akrabalık bağları zedelenmiş, bitmiş. Yani bunlar çok acı şeyler. Bunlara dikkat edelim kardeşler. Namus meselesi olmadıktan sonra küslük yoktur. Bak, önemli bu. Komşu hakları, akrabalık hakları çok önemlidir. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. İthnani, iki şey vardır ki la yunzaru ileyhima yevmel kıyameti. Allah o kimselerin kıyamet gününde yüzüne bakmaz. Arkadaşlar bu çok tehdit bir hadis. Tehdit ediyor bize. İki cihan sultanı. Hani böyle olmayın diyor. Dünyada böyle yaşamayın. İthnani, iki şey vardır ki la yunzaru ileyhima yevmel kıyameti. Allah o kimselerin kıyamet gününde yüzüne bakmaz. Kim bunlar? Kati'ur rahim. Akrabalık bağlarını kesenler. Akrabalarıyla ilişkiyi kesenler, küsenler.
Ve caru su'i, kötü komşu. Komşusuyla geçimsiz, komşusuyla şerli, kavgalı, efendim komşusunun namusuna göz dikiyor. Allah muhafaza eylesin. Bu konuda da bir hadis-i şerif var. Size okumak istiyorum. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Ezzani bi halileti carihi. Kim ki komşusunun hanımıyla zina ederse. Allah Allah. Bak şimdi bu çok korkunç bir şey. Komşusunun hanımıyla ilişki kurarsa, zina ederse, cinsi münasebette bulunursa. Kardeşler, insan söylerken bile tüyleri diken diken oluyor bakınız. La yunzaru ileyhima yevmel kıyameti. Allah o kimsenin yüzlerine bakmaz. Komşusuyla, komşu hanımıyla ilişkide bulunan kimsenin Allah yüzüne bakmaz. Kıyamet gününde. Ve la yüzekkihim, onları temize çıkarmaz. Ve yegulu lehu, meleklerine buyurur ki üdhulun nâra me'ad dâhilîn. Cehennem ateşine girenlerle beraber atın bu zalimi cehenneme. Komşusunun hanımına ilişkide bulunan kimseyi atın cehenneme diye Allahü Teala, kardeşler Rabbime sığınıyoruz, Allah'a sığınırım. Demek ki ebediyen cehenneme atılır. Eğer imanda yoksa zaten o iş bitmiştir. Ama imanda varsa çok azabı var. Şiddetli bir azap çeker. Allah muhafaza. Kardeşler bu bakımdan ilişkiler çok önemlidir. Yani ilişkilerin güzel olması çok önemlidir. İnsanlar birbirine kötü gözle bakmayacak. Hele ırza namusa hiç bakılmayacak. Müslümanlıkta böyle ırza namusa tasallut etmek en büyük zulümdür, en büyük hakarettir. Çünkü Allahü Teala buyurdu ki zulmü, haksızlığı kendime, kendi kudretime, nefsime haram kıldığım gibi insanlar arasında zulme de rıza göstermem haram kıldım. Zulüm, haksızlık. Kim kime yaparsa yapsın vallahi cezasını bulacak kardeşler. Yani zulüm çok kötü bir şeydir. Zulm ile abad olanın ahiri berbat olur demiş atalar. Atasözdür bu. Zulm ile abad olanın sonu çok kötü olur. Çok perişan olur. Evini kaybeder, ailesini kaybeder, servetini kaybeder. Hiç yoktan belalar, musibetler ona yağar. İşte adam diyor ki niye böyle oldu? Var onun bir sebebi var. Sen kötülük düşündün. Komşuna kötülük düşündün, akrabana kötülük düşündün. Ve hele bilhassa kardeşler, yani mal yüzünden bir de mal kaçırma. Bunlar çok oluyor toplumda maalesef. Ve bile bile adam haksızlık yapıyor.
Kardeşinin hakkı olan, akrabasının hakkı olan malı gasp ediyor, eline geçiriyor. Ama vallahi hayretmez bakınız. Haberiniz olsun. Ağlayanın malı gülene hayretmez. Hayretmez. Haberiniz olsun. Bir hususu belirtmek istiyorum kardeşler. 1977'li yıllardı. Rahmetli babam, bak bunu Allah'a sığınırım, kendimi övmek için söylemiyorum. Bir Müslüman kardeşimiz geldi, vatandaş, dedi ki Hacı Efendi çok daraştım, 20 bin liraya ihtiyacım var. Şurada da bağım var dedi. Ve onu sattı rahmetli babama. Ve babam ertesi gün dedi ki bir hesap etti, sordu orada 30 bin lira eder dediler. İnan adama vardı. Annemi de yanına aldı, vardı, dedi ki kardeşim ben bu 20 bin lira fiyata aldım ama içime sinmedi. Bura 30 bin lira eder dediler. 10 bin lira daha getirdi. O rahmetli ölene kadar ağladı ve dua etti. Ben dedi böyle bir adam görmedim. İşte Müslümanın böyle olması lazım. Müslüman şahsiyetli insandır, tutarlı insandır. Sözü geçerli insandır. Sözüne güvenilir insandır Müslüman. Yani Müslüman sözünden dönmez kardeşler. Hele akrabalık bağları, menfaat için akrabalarını aldatanlar, menfaat için yalan söyleyenler, menfaat için takla atanlar, vallahi billahi bunların sonu çok kötü olur, haberiniz olsun. Berbat olur, berbat. Yani buradan kardeşlik vazifesi yapmak istiyorum, söylemek istiyorum kardeşlerime. Bir tebliğ vazifesi olmuş oldu. Elhamdülillah. Yine Allah'ımız şöyle buyurdu. İsra suresi 25. ayet, 26. ayet. Ve atidel kurba, akrabaya haklarını ver. Bak, akrabalara, yakınlara haklarını gözet. Ver onlara haklarını. Hakkahu vel miskine, fakirlere. Ve bines sebil, yolda kalmış, garip, yolda kalmış ve garip insanlara da elinden tut, onlara da hakkını ver. Ama ve la tübezzir tebzira, sakın saçıp savuranlardan olma. Malını israf edenlerden olma. İnnel mübezzirine kânû ihvâneşşeyâtîn. Muhakkak ki mallarını gereksiz yere sarf edenler, israf edenler nedir? Şeytanın kardeşleridir.
Malını gereksiz yere harcayan kimse, yani tutarsız bir adam düşünün. Abi filan adam kalender. Çay ısmarlıyor, kahve ısmarlıyor. Tamam, o güzel bir şey. Allah mübarek eylesin. Ama adam rakı sofrası, şarap sofrası, alkol kurulmuş. Adam diyor ki bu yenilen, içilen benden. Bu haramdır. Bunun şeyi olmaz. Bu israftır tamamen. Keşke parayı sokağa atsa adam. Yani büyük bir vebale giriyor. Haberiniz olsun. Kendi günaha giriyor. Arkadaşlarının o içen adamların günahını da almış oluyor. 10 kişinin, 15 kişinin, o masadaki o alkol kullanan kimselerin günahını da almış oluyor. Kardeşler, bunlar biz masal anlatmıyoruz. Kur'an-ı Kerim'den konuşuyoruz. Yine Allah'ımız bak Kur'an-ı Kerim'de Bismillahirrahmanirrahim her cuma okunan bir ayettir bu. El-Nahil suresi 90. ayet. İnnallâhe, muhakkak ki Allah Celle Celaluhu ye'muru, emri diyor. Neyi emrediyor? Bil adili, adaletli olmayı, hakları gözetmeyi, haklarda ölçülü olmayı size emrediyor. Vel ihsani, daima iyilikte, güzellikte, hayırda yarışmayı emrediyor. Daima, devamlı olarak hayırda, güzelliklerde, iyiliklerde yarışmayı emrediyor size. İhsanı, Allah'ı görüyormuş gibi Allah'a kulluk etmeyi size emrediyor. Ve itâizil kurba, akrabalık bağlarını geliştirmeyi, gözetmeyi ve akrabalara hakkını vermeyi size emrediyor Allah Celle Celaluhu. Görüyor musunuz kardeşler? Bu ayettir bunlar. Kur'an-ı Kerim. Peki ve yenha, sizi yasaklıyor. Neden? Anil fahşai, her türlü kötülüklerden. Hele zinaya yaklaştıran, zinaya yol açan, zinayı meydana getiren o hususlardan sizi men ediyor. Anil fahşai vel münkeri, her türlü çirkinliklerden, vel bâgî. Bâgî ne demek biliyor musun? Terör, terör. Anarşiden, terörden sizi men ediyor. Evet. Ya'izukum, size ne güzel nasihat ediyor Allah size. Ne güzel öğüt veriyor ki leallekum tezekkerun, umulur ki siz düşünürsünüz. İşte kardeşler, düşünen bir toplum olabilmek, birbirini kucaklayan, birbirini seven, akrabalarıyla gelip giden, selamlaşan, değil mi efendim? Haklarını gözeten, ziyaret eden, hasta olduğu zaman ziyaret eden, cenazesi olduğu zaman koşan, ona canı gönülden yardım eden, değil mi? Böyle insanlar olmaya gayret edelim. Cennette Yüksek makamlar bizimdir kardeşler. Cennette yüksek makamlar bizimdir. Allah'ımız bizi cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Rabbim bizi her türlü kötülüklerden, her türlü şerlerden muhafaza eylesin diyorum. 19 Temmuz çarşamba gün, öbür çarşambada Hicri 1445. yılımızı idrak edeceğiz. Muharrem ayıyla ilgili bilgileri inşallah öbür sohbetimde vereceğim size. Allahü Teala yeni yılımızı 1445. Muharrem ayımızı da hayırlara, bereketlere, güzelliklere vesile eylesin. Allah'ım bizi haktan, hakikatten, iyiliklerden, güzelliklerden ayırmasın. Bu fırsatı bize veren, ben kardeşinize veren, şahsıma veren CTV Can Taşkın Beyefendi'ye, siz emekçi, çalışan kardeşlerimize de teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Allahü Teala yar ve yardımcımız olsun.
Öztaşıtlar Nevşehir Beko Şubesi'nin katkılarıyla Maneviyat programı sona erdi.